Diyor ki Sait diyor 20 sene önce eğitim sokaktaki çocuğu içeriye alabilmekti. Bugün eğitim içeridekini sokağa çıkartabilmektir. Ne kadar büyük bir fark var biliyor musunuz? 20 sene önce eğitim sokaktaki çocuğu içeriye almak, bugün içeridekini sokağa çıkartabilmek bile başarıdır. Sokak deyip geçmeyin arkadaşlar. Yani askerlik yapan herkes bilir ki cuma günleri askeride bakım günüdür. Öğleden sonra çoraplarımızı çıkartır toprakta yürüyüş yaptırırlar. Değil mi? Sebebi ne bunun? Toprakla vücut temas ettiği zaman negatif enerji alır, insanı rahatlatır o. Ama sokak görmeyen çocuklar, bütün hayatı dört duvar arasında geçen çocuklar enerjiyi sokakta atamayınca içeride atıyorlar işte. Onun için öğretmenlik formasyonu bugünün çocuğuna ulaşma. Bak ben tartışma gibi bir derdim yok değerli arkadaşlar ama teknolojiyi bugün ne kadar çok kullanabilirsek bugünün çocuğuna o kadar yakın eğitim üslubuna yaklaşırız. Bana bir gün İstanbul Bağcılar'da bir konferansta 17 yaşında delikanlı bir cümle kurdu. Dedi ki hocam dedi, ben senin kitaplarını okumam dedi. Okumanın önemini anlattım. Niye oğlum dedim. Çok da samimi bir şekilde söyledi. Çünkü dedi senin kitaplarının tablet hali yok dedi. Şimdi ben o güne kadar değerli arkadaşlar, yani kitap piyasasını biliyorsunuz. Çok yeni yeni bu e-kitap, işte tablet kitapları yeni yeni geçişte var. Ben o güne kadar, 1,5 sene oldu ben bunu yaşayalı. Hiçbir kitabımın tablet halini yapmayı düşünmüyordum. Çünkü ben tabletten okuyamıyorum. Bilmiyorum siz okuyabiliyor musunuz? Benim için kitap o sayfaların kokusu. Elimde kalem, altını çizeceğim, sayfayı çevireceğim, üstünü kıracağım, kenarıya not düşeceğim değil mi? Ya benim için okumak budur. Ben çok denedim tableti, çatlıyorum ya. Okuyamıyorum, sayfayı kaçırıyorum, unutuyorum, aklıma gelmiyor. Ben kitaptan okurum. Ama ben kitaptan okumayı seviyorum diye bu gençler de kitaptan okumayı sevmek zorunda demeye hakkım yok biliyor musunuz? Niye ben tabletten okuyamıyorum? Çünkü ben 23 yaşında bilgisayara dokunmuş bir adamım. Birçoğumuz öyleyiz. 20'li yaşlardan sonra. Ama bu çocuklar 3 yaşında bilgisayara dokunmuş çocuklar.